Din adamlarının üstüne düşen sorumluluk nedir?
Güzeller güzeli, yakışıklılar yakışıklısı. Bir göreyim seni yakından bakayım. Benim canım da çok çok güzel, bayağı yakışıklı. Daha büyüyecek o. Şimdi delikanlı o. Body falan da yapacak inşallah. Arnold'u falan katlar. Ama çok güzel görünüşü maşallah. Bak acayip yükselmiş izleme. Hayrettir ya, ben ne oluyor bu saatlerde ben anlamıyorum. 5 misli falan yükselmiş.
Maşallah.
Ben yakışıklımı bir daha dinleyeyim.
Din adamlarının üstüne düşen sorumluluk nedir?
Yakışıklı din adamı kavramı yanlış. Din adamı, ya adam para alıyor, ona din adamı <laughs> deniyor. Yani dini meslek haline getirip para kazananlara din adamı deniyor. Yani dini meslek haline getirip bundan geçimini sağlayan adama din adamı deniyor. Kur'an bunu kabul etmiyor. Yani din meslek değildir ve ondan geçim de <laughs> sağlanmaz. Onun için Allah sizden ücret istemeyenlere uyun, ücret isteyenlere uymayın diyor. Yani Allah'ın dinini anlatan kişi ücret alamaz, ondan maaş alamaz. Bu yanlış. Ve bütün Müslümanlar din adamıdır. Her Müslüman din adamıdır. Din adamı diye ayrı bir ruhban sınıfı yok. Sahabilerin hepsi din adamıydı. Özel bir din adamı yoktu ama sonra maaşlı, ondan para kazanan bir din adamı sınıfı ortaya çıktı. Bu yanlış.